Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım bugün iyisinizdir. Bugün güzel bir gün. Bugün hava çok sıcak. Ee, biliyorsunuz yaz ayları. Size bugün ee, bir tane kahramandan bahsedeceğim, kostümlerinden. Bu kahramanın kostümlerini alıp gayet güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Çok güzel ve çok zevkli oluyor arkadaşlar. Ee, hemen gelelim. Kahramanımız Clint. Clint'in kostümlerini biliyorsunuz. Son zamanlarda e, Mystic Ligi'nde de e, bir güncelleme oldu Clint'in kostümünle ilgili. Tekrardan bakalım arkadaşlar. Şövalye kostümü gayet güzel bir kostüm. Zaten oyunun başında bunu veriyor arkadaşlar. Bunun arkasından hemen e, deniz kostümü alabilirsiniz. Yani plaj kostümü alabilirsiniz. Bu da çok güzel. Oynaması da güzel. Hemen arkasından gül çiçeği geliyor. Çiçek çıkaran bir kostüm. Yani yakışıklı bir Clint var burada. Bunun arkasında Michael Jordan kostümü geliyor arkadaşlar. Ben öyle söylüyorum. Rock çalıyor. Yani e, daha farklı bir ayrıntısı var. Burada da hemen bir tenis oynayan Clint'in kostümü var arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz. Bu da çok çok güzel bir kostüm. Ben bir kere oynadım. Çok beğendim. Hemen arkasından e, yine bir yakı yakışıklı bir Clint kostümümüz var arkadaşlar. Bu da çok çok güzel. Etkinlikten gelen bir kostüm. Aynı anda hemen bakıyoruz. Bu da e, Mystic Ligi'ndeki bir kostümümüz arkadaşlar. Bunu ben çok beğendim. Çok başarılı bir şekilde üzerinde çalışma yapılmış. Gayet güzel bir kostüm. Bu da e, alabiliyorsanız alın arkadaşlar. Ve arkadaşlar suikast kostümü geliyor. Bu da çok çok güzel bir kostüm. Bununla hiç oynamadım ama oyunlarını izledim. Gayet beğendim. Çok şık ve çok güzel duruyor arkadaşlar. Arkasından e, uzay yolculuğu yapan bir Clint geliyor. Bu uzay yolculuğu yapan Clint'in kostümü de gayet başarılı ve Martis'e çok benzetmişler. Martis'in kostümünün e, hemen hemen aynısı diyebiliriz. Ve ondan sonra arkadaşlar son kostümümüz geliyor. Son kostümümüz de gayet güzel Kaptan Jack Sparrow'ya e, tasarlanmış. Gayet hoş, gayet oynaması da çok güzel bir kostüm. Bunu da almanızı tercih ederim. Clint alacak alan arkadaşlara da başarılar diliyorum. E, Mobile Legends Bang Bang hesabımı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar.